Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam Keko.
Ben hangi takıma geçeyim?
Sen pengoların takımına geç.
Pengo mu? Arkadaşlar lakap takmak günah ama bilmiyor musunuz? Allah birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın demiş.
Günah mı? Ama biz kötü bir şey demiyoruz ki. Penguen güzel bir hayvan.
Acaba Fatih'in de hoşuna gidiyor mudur bu lakap?
Aslında öyle dediğinizde ben de üzülüyorum. Ama alıştım artık. Çünkü herkes öyle demeye başladı. Geçen gün öğretmen ismimi sorduğunda az daha şaşırarak Pengo diyecektim. Ama yürüyüşümle alay etmeniz üzüyor tabii ki beni.
Ömer'e de dört göz diyorlar.
Evet ama benim ismim bir sahabe ismi. Hem de çok güçlü bir sahabe. O yüzden ismimi daha çok seviyorum. Hem gözlüklerimin olması benim suçum değil ki. Bu bir hastalık.
Evet, hastalık Allah'ın verdiği bir şey. Bizim başımıza da gelebilir.
Evet, çok doğru. Mesela okuldaki Kerem'i tanırsınız. Onun da astım hastalığı varmış.
Astım mı? O da ne?
Astım bir nefes darlığı hastalığıdır. Bir akrabamız da vardı bizim.
Evet, hatta Kerem'e de sürekli nefes darlığı spreyi kullandığı için fıs fıs Kerem diyorlardı.
Ama bu çok kötü bir şey. Hatta başkalarının hastalıklarıyla, ayıplarıyla alay edersek bu bizim başımıza da gelirmiş.
Ama herkesin lakabı var. Ben koymadım ki bunları. Kepçe Hasan, Cüce Metin. Hatta bana da Taklacı Yusuf diyorlar. Bir ara bisikletten taklalar atarak düşmüştüm de.
Neden ama? Senin ismin daha güzel. Bir peygamber ismi çünkü.
Evet, Yusuf peygamberi ben de tanıyorum. Çok yakışıklı bir peygambermiş.
Benim gibi desenize, kesin o yüzden vermişlerdir bu ismi bana.
İşte bu yüzden sadece kendi ismini kullanmalısın. Lakap takmalarına izin verme. Ama sen de başkalarına ismiyle hitap etmelisin.
Aslında ben arkadaşların bu kadar üzüldüğünü bilmiyordum. Bilsem söylemezdim.
Peki öyleyse birbirimizden helallik isteyip bir daha lakap takmayacağımızı söz verelim. Ne dersiniz?
Olur olur.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Özür dilerim.
Helal olsun.
Helal olsun. Ben de artık lakap takmayacağım inşallah. Evet, bana da artık taklacı demesin kimse. Takla atmayı bıraktım çünkü bisiklet sürebiliyorum artık.
Peki öyleyse. Allah'ın aslanlarına yenilmeye hazır olun. Başlayalım.
Keko, sen de mi lakap takmaya başladın yoksa?
Yo, bu gerçekten güzel bir isim. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu isimden rahatsız olan var mı?
Yo, kötü bir lakap değil. Birbirimizi güzel lakaplarla çağırabiliriz, değil mi?
Şaka yaptım zaten. Biliyorum güzel olduğunu ama yine de yenileceksiniz. Hadi bakalım başlıyoruz.